Cidden önümüzdeki yıl baş başa olalım. Bu parti giderek zoraki hale gelmeye başladı.
Evet haklısın. Üstüne üstlük Asım Şekip Kaya'nın protesto ettiği bir parti.
Hakikaten Asım Şekip Kaya nerede? Senin partilerini hiç kaçırmazdı.
İsviçre'deymiş arkadaşlarıyla beraber.
Kıskandım.
Ender, ateş parçası kardeşin nerede?
Geleceğini söylemişti ama...
Her an bir sürpriz yapabilir, bekliyoruz.
Aman aman.
Babam yok. Sedef yok. Yaman yok.
Kocan yanında. Oğlun mutlu.
Dudaktan alacağım var bir tane, yazdım kenara.
Sen de iyice arsız oldun ha.
Ona aşk sarhoşu diyelim. Hediyelerini beğendi mi?
Listemde olduğuna göre.
Ya ben de zaten işimi şansa bırakmadım, oradan seçtim.
Evet ya, şahaneler, bayıldım ben. Senin hediyen de birazdan.
Bana hediye mi aldın?
Evet.
Nasıl?
Hı? İyi seneler çocuklar.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler. Mutlu yıllar. İyi yıllar. Ben bir Mira'ya bakayım. Mira.
Gelmedi.
Gece daha bitmedi.
Gelmeyecek.
Arayacak mısın?
Hello, I can feel you watching me when you gonna tell me your name. I know I can tell you want me, baby, 'cause I'm feeling the same.
Açmıyor mu? Arazi.
It's electric, baby, every time we touch. We're connected, the chemistry is burning me up.
Hadi Yaman'ı da arayalım.
Ha, ya bırak, arama arama.
Yılbaşını kutlayalım.
Açmaz zaten, biliyorsun huyunu. Sabahtan beri ben 1000 kere aradım.
Ya ama böyle de olmadı ki. Biz burada böyle hep beraberken o orada öyle tek başına.
Aslında Mithat Bey buradayken olmadığı da iyi oldu.
Daha kapıdan girer girmez geçen geceki olaydan bahsetti, susturdu.
Ya neyse ne ya. Biz bakmayalım, Eylül babasıyla konuşuyor.
Siz buluşacak mısınız arkadaşlarınızla?
Birazdan gideceğiz.
Neyse biz yavaş yavaş kaçalım artık.
Aa, daha hediyeleri açmadık. Bu ne acele? Hem ne güzel eğleniyoruz işte.
Barış'cığım bırak gençler istedikleri gibi eğlensinler. Hem Eylül bize zaten yeteri kadar katlandı bu gece. Bu gece bizim yanımızda olduğun için çok teşekkürler.
Ne olacak canım, ben de çok eğlendim ama şimdi onlara da söz verdik. Gitmek lazım. Mira nerelerde acaba? Evrene mesajım bu yıl babam bu kadından boşansın istiyorum. Lütfen boşansın.
Yine çok eğleniyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Eylül gidelim diyor.
Sen de lafımı dinleseydin bu sıkıcı partiye katlanmak zorunda kalmazdın. Hadi.
Ben de geleceğim.
Aslında bana kalsa bir an önce eve gidip kafayı vurup yatmak istiyorum ama.
Ya abla yan çizme ne olur, yılbaşı bu akşam.
Tamam tamam bir uğrarız.
Ay tabii canım gidin, ne yapacaksınız burada yaşlıların arasında? Hem bunca saat boşuna Yaman'ı da bekledin, gelmedi.
Ben olduğum için gelmedi.
Aman nesine güveniyorsa.
Babam geldi.
Mutlu yıllar.
Kızım.
Hoş geldin babacığım. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Beren?
Ben üstüme bir şeyler alacağım.
Farukcuğum, seni bu akşam burada hiç beklemezdim. Yalnız ve bekar bir erkek olarak başka planların olur diye düşünmüştüm.
Kızlarımı görmeye geldim. Hediyelerini vereceğim. Bütün sıkıntılarını unutturan bir sene olur inşallah.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Bu da Beren'in. Kendi hediyelerinize kendiniz karar verin diye kredi kartlarınızı yeniledim. Limitlerini de arttırdım.
Oo, bu ne gelişme. İşler yolunda.
Beren de çok sevinecektir. Teşekkürler babacığım.
Hadi hediyeleri açma vakti. Mert. Aa, Mert yok.